Bir karavanım var ancak bayram tatillerinde veya hafta sonlarında nereye gidebilirim bilmiyorum diyorsanız Antalya Büyükşehir Belediyesi karavan tutkunlarının tüm ihtiyaçlarını karşılayan bir cevapla burada her zaman sizi bekliyor.
4144 metrekare yüz ölçümüne sahip 55 karavan kapasiteli Karavan Park tesisimiz Sayın Muhittin Başkanımızın talimatlarıyla 2023 yılında hizmete açılmıştır. Yerli ve yabancı gelen misafirlerimizin rahat ve hijyenik ortamlarda ortak kullanım alanlarımız, WC'lerimiz, sıcak sularımız, elektriğimiz, suyumuz, çamaşır makinamız, kurutma makinalarımız ve mutfağımız olmak üzere ortak kullanım alanı olarak da tesisimiz hizmet vermektedir. Bugüne kadar 36 ülkeden misafire ev sahipliği yapan tesisimiz şu an %90 doluluk oranıyla hizmet vermektedir.
Şehir içinde böyle bir destinasyonda bu kadar rahat, bu kadar güvenli, bu kadar düzgün, bu kadar temiz bir kamp herhalde dünyanın da çok fazla yerinde yok. Bravo Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne. Muhteşem bir park yapmışlar.
Biz birçok karavan parklarda kaldık fakat şu an kaldıklarımızın arasında en güzelini burayı gördük.
Bir karavancı olarak bütün ihtiyaçlarımızı rahatlıkla karşılıyoruz. Biz çok mutluyuz burada.
Gerçekten biz dünden beri kendi aramızda da konuşuyoruz. Bu kadar uygun fiyatlı ama bu kadar güzel bir yer çok azdır Türkiye'de diye düşünüyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin ve tüm çalışanların ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.